Herkese merhaba. Erkan Doğan ile Haber kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün İzmirlilerin, hatta Ege bölgesinde yaşayanların çok merak ettiği bir konuyu konuşacağız. Bayraklı Şehir Hastanesi. Şehir Hastanesi ne zaman açılacak ve şehir hastanesine ulaşım karayoluyla mümkün mü? Dilerseniz bu konuyla ilgili biraz genel bakalım. Tabii ki konunun hem hasta ve yakınlarını ilgilendiren bir boyutu var ve sağlık çalışanlarını ilgilendiren bir boyutu var. Çünkü İzmir'in, düşünün, Buca Devlet Hastanesi'nden Bozyaka Eğitim Araştırma Hastanesi'ne, Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Yeşilyurt yani Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kadar ve İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Göğüs Hastalıkları Hastanesi'ne kadar tüm hastanelerin Bayraklı Şehir Hastanesi'nde toplanması düşünülüyor. Bütün hastaneler taşınacak mı? Hayır. Hastanelerin belli bir bölümleri taşınacak ama ameliyathaneleri ve yoğun bakımlarının şehir hastanesinde toplanacağını söyleyebiliriz. Tabii ki yatırımla da ilgili özellikle Türk Tabipler Birliği'nin birçok itirazı var, endişesi var. Onlara bir sonraki videoda değinebiliriz. Biz bugün şehir hastanesini ne zaman açılacak ve kullanabilecek miyiz? Yani kullanabilecek miyiz derken şehir hastanesine ulaşabilecek miyiz? Onu konuşalım. Daha çok ulaşım kısmını konuşacağız. Evet, önce hasta ve yakınları tarafından başlayalım isterseniz. Şehir hastanesinin avantajı tabii ki birçok tetkik orada olacak. Başka bir hastaneye, bir M R merkezine, radyoloji merkezine gitmenize gerek kalmayacak. Ancak tabii ki en büyük sorun dediğim gibi ulaşım. Şu an Karşıyaka'da yaşayanlar şehrin merkezine, yani Konak ve Alsancak'a iki yolla gelebiliyorlar. Bir çevre yolunu kullanıyorlar, tünellerin olduğu, bir de altın yol üzerinden geliyorlar. Sabah bu akslarda trafik kilitleniyor. Peki şehir hastanemiz nerede? Çevre yolunun üzerinde bir alışveriş merkezi var. Alışveriş merkezinin biraz üstünde kalıyor. Peki insanlar sabah çıktıklarında otobüslerle ya da kendi araçlarıyla şehir hastanesine nasıl ulaşacaklar? İkinci önemli konu, ambulanslar nasıl ulaşacak? Daha da önemlisi bence. Çünkü ambulansla taşınan hasta acil hastadır. Kırmızı şeritli ambulanslarla taşınıyorsa eğer, bu hastanın bir an önce hastaneye ulaştırılması lazım. Yüksekten düşme, beyin kanaması, kalp krizi, yani dakikalarla yarışırsınız. Zaten o yüzden ambulanslarımız çok yine hani geçiş kurallarına uyarak hızlı bir şekilde hastaneye ulaşmaya çalışıyorlar. Peki ulaşımla ilgili Büyükşehir Belediyesi tarafında neler yapılıyor ya da kamu tarafında, onu biraz konuşalım. Bildiğim kadarıyla ikinci bir çevre yolu yapılacak ama ne zaman biteceğiyle ilgili bir bilgi yok. iki üç yıl içinde biteceği söyleniyor. Ama şehir hastanesi daha çabuk açılacak. Bu sürede ulaşımın sağlıklı sağlanması için İzmir Büyükşehir Belediyesi bir proje geliştirdi. Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuda ben önerisi olduğunu biliyorum. Teleferik projesi. Şimdi tabii teleferik biliyorsunuz İzmir'de nerede var? Balçova'da var. İşte insanlar küçük kabinli araçlara biniyorlar ve teleferikle dağa doğru tırmanıyorsunuz. Daha çok turistik bir aslında e, ulaşım aracı. Ama ilginçtir, Büyükşehir Belediyesi Bayraklı Belediyesi'ne bir sunum yaptı ve hastaneye gidecek bu teleferik. dört istasyon olacak ve hastaları bu şekilde taşıyacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile biz konuştuk bu konuları, sorduk daha doğrusu. Teleferik nerelerden geçecek? Yüksekten mi gidecek? Alçaktan mı gidecek? Hastalar teleferikte bir sağlık sorunu yaşarsa buna kim müdahale edecek? Ağır hastalar nasıl taşınacak? Bu altı sorumuzun hiçbirine yanıt alamadık ne yazık ki. Büyükşehir Belediyesi basın müşaviriyle ben konuştum WhatsApp üzerinden. WhatsApp üzerinden ulaşabildik kendisine. Sadece yanıt şuydu. Basın müşavirliği yetkilisi diyor ki henüz proje çok ham, belirli aşamaya gelince bülten yapacağız.
Şimdi biz bu soruların şu an merak ediyoruz yanıtını. Yani İzmirliler, çevre illerden gelecek olanlar teleferikle mi hastaneye taşınacaklar? Bu çözüm bu mu yani? Teleferikle hasta taşınır mı? Hasta yakınları, yaşlılar, kapalı alan korkusu olanlar, yükseklik korkusu olanlar ne yapacak? Onlar başka bir hastaneye mi gitsinler? Başka bir hastaneden mi randevu alsınlar? Biz tabii bununla ilgili bir haber hazırladık. Bu arada Bayraklı Belediyesi'ne de e, biz bu soruyu yönelttik. Bayraklı Belediye Başkanımız ve basın müşavirliği de bize bilgi vermek istemediler. Yani çok böyle gizli saklı hani bir proje. Gerçekten hani sürprizlerle dolu herhalde. Biz de ayrıntılarını merakla bekliyoruz. Bu YouTube videosu yayınladıktan sonra da Büyükşehir Belediyesi basın bülteni yapıp kamuoyunu, İzmirlileri aydınlatırsa çok sevinirim. Çünkü bu herhangi bir kavşak projesi değil, herhangi bir alt geçit projesi değil. Hani oradaki alt geçit kavşak araç kullananları, ne bileyim oradaki sanayici esnafı ilgilendirir. Ama bu tüm İzmirlileri, hatta bölge insanını ilgilendiriyor. Muğla ve Aydın'da da sağlık sistemi çok iyi olmadığı için oradaki vatandaşlarımız İzmir'e, Ege Üniversitesi'ne, dokuz Eylül'e veya bizdeki kamu hastanelerine yine tedavi olmaya geliyorlar. Şehir hastanesine onlar nasıl gelecek? Aydın'dan, Manisa'dan. Onlar ayrı tartışma konusu. Bir gün Manisa'dan bir Manisa muhabirimizle yola çıkıp belki çekimini yaparız. Evet, çok kısa haberin ben Bilim ve Sağlık Haber Ajansı'nda yayınladık. Haberin biraz detaylarından bahsetmek istiyorum. Yani bu soruları evet Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e, yöneticilerini ve tabii ki Sağlık Bakanlığı yetkililerine ben iletiyorum. Ve Bayraklı Belediye Başkanı Sayın Sandal'a. Çünkü yani Bayraklı'da olduğu için proje Bayraklı Belediye Başkanı da birebir proje ilgilendiriyor. Ben bu haberi sosyal medya Erkan Doğan isimli sayfamda paylaştığımda çok güzel yorumlar aldım. Eski İl Sağlık Müdür Yardımcısı Turan Sofuoğlu da bir yorumda bulundu. Buradan okumak istiyorum hemen. Çünkü İzmir'de ve Türkiye'de yüz on iki sisteminin kurulmasında çok fazla katkısı var. Sayın Mehmet Özkan'dı yanlış hatırlamıyorsam İl Sağlık Müdürümüz. Turan Bey de İl Sağlık Müdür Yardımcısıydı. Onları da selamlarımızı göndermiş olalım. Turan Bey şöyle diyor: Erkancığım, öncelikle bu soruyu Sağlık Bakanlığı ile Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkililere sorman gerekiyor. Evet hocam, onları da soruyoruz. Hastanenin belediyenin itirazlarına rağmen orman alanından imar yasasında değişiklik ile buraya yapılmasına onlar karar verdi. Yani Sağlık Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı büyük ihtimalle Sayın Kocaoğlu zamanında böyle bir yol izledi. Mevcut yol durumu göz önüne alınırsa buraya çevre yolundan başka ulaşabilecek bir yol yok. Onun durumu da malum. Evet, az önce anlattık Turan Hocam. İzmir Büyükşehir Belediyesi mevcut durumda sadece ayaktan hastalar ve hasta yakınlarının kolay ulaşımı için havaray sistemi yapabilir. Hastalar mevcut durumda ambulans ile çevre yolu üzerinden karayolunu kullanmak zorunda kalacaklar. Çok acil hastalar için helikopter ambulans ile nakil yapılabilir. O da günde iki üç hastayı geçmez. Çünkü helikopter ambulans Çevre ilçelere de gidebiliyor, illere de gidebiliyor. Bir tane helikopter ambulansımız var diye biliyorum. Bence bu sorun çözümü için karayollarının şimdiden alternatif ve ambulanslar için tercihli bir yol düşünmeye başlaması ve hastane açılmadan yetiştirilmesi gerekiyor. Turan Bey'in yorumu bu şekilde. Evet, acil hastaları tabii çok hani konuştuk ama Turan Bey'in bu konudaki tespiti çok önemli. Hastalar açısından durum böyle. Gelelim sağlık personellerine. Sağlık personeli de biliyorsunuz yirmi dört saat nöbet usulü çalışıyor. Öncelikle şöyle bir sorun var. Şehir hastanesi yapılmaya başlandıktan sonra biz bunu da haberini yaptık. Bayraklı bölgesinde ve mahallelerinde kira fiyatları ve emlak fiyatları uçtu. Zaten şu an doların artışıyla hani emlak fiyatları en üst seviyeye çıkmış durumda. Hani bir ev almak bence orta halli bir e, vatandaş için imkansız. Ama sağlık çalışanları orada çalışacaklar. Orada kirada oturacaklar ama kiralar uçmuş durumda. Ev alabileceklerini şu anki maaşlarıyla ben zaten düşünmüyorum. Peki bunu yine Sağlık Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı yetkililerimize sormuş olalım onlar adına. Çünkü nerede kalacaklar, oraya nasıl ulaşacaklar, çocuklarını kreşe mi bırakacaklar? Bunlar hep biraz şey kafalarını bulandıran sorular sağlık çalışanlarının. Orada bir lojman var mı? Şunu soralım kısacası. Şehir hastanesinde kaç sağlık personeli çalışacak? Onlar için bir yeterli sayıda lojman yapıldı mı? Bunu sormuş olalım. Bunun yanıtını bekleyelim. Şunun için önemli, sağlık çalışanları için orada lojman olması. Artık Ege Üniversitesi'nde lojman vardı ama orada da çok e, sağlıklı işletilmiyor diye biliyorum. Lojman olması şunun için önemli. Sağlık çalışanı nöbetli çalıştığı için nöbete giden sağlık çalışanı eğer Narlıdere'de oturduğunu düşünelim sağlık çalışanının. Narlıdere'den çıktı. Saat yedide. En iyimser. sekizde orada olması lazım. Otobüse gittiğini düşünelim. Yolun yorgunluğunu çekecek ve nöbete başlayacak. İşte doktorumuzun, işte hemşiremizin çocuk hastalara, bebek hastalara baktığını düşünelim. Konsantrasyonun çok yüksek olması lazım. Cerrah olduğunu düşünelim. Yine karayoluyla geldiğinde düşünebiliriz ya da otobüste geldiğinde düşünebiliriz. Onun da yine dikkatinin çok yüksek olması lazım. Cerrah ameliyata girecek. O yüzden lojman çok önemli. Tekrarlıyorum, kaç sağlık çalışanı var orada çalışacak ve artacak periyotlarla mutlaka bu çalışanlarımız için lojman tahsis edildi mi? Evet, hastane, tabii ki bu hastane kompleksi, şehir hastanesi gün ve gün büyüyecek. Daha fazla bölümü açılacak. Toplamda projeksiyonda kaç yıl içinde kaç sağlık personeli istihdam edilecek, orada çalışacak ve bununla ilgili bir lojman düşünüldü mü ya da bir toplu konut projesi düşünüldü mü? Konu çok elzem. Sağlık çalışanları oraya yorgun gelmemeli. Yorgun nöbetten çıktıktan sonra yine evine kısa sürede ulaşmalı. Emniyet ve jandarma personelimiz için, öğretmenler için, yine sağlık personeli için lojman çok önemli. Ne yazık ki bu konuda da yani yeterli olduğunu söyleyemem. Daha çok öğretmen evi çok sayıda var. Yani memurlar da öğretmen evinden faydalanabiliyor ama her zaman da uygun olmuyor. Mutlaka şehir hastanesinde bir toplu konut projesi ya da lojman olması gerekiyor. Hemen diğer konuya geçelim. Hem hasta hem hasta yakınlarını hem de sağlık personelini ilgilendiren bir konu var. Bu da hastane yönetimi. Şimdi şöyle, Ege Üniversitesi'nde bir gün başhekim yardımcısıyla konuşmuştum. Dedi biz Erkan bu hastaneyi çok zor yönetiyoruz. Neden hocam dedim.
Bizim başhekimlikten çıkıp fizik tedavi ünitesi, hastanenin en uzak ana bilim dalıdan biri, oraya gitmemiz yirmi dakika alıyor dedi. Tüm hastaneyi dolaştığımızda gün bitiyor. Denetim, işte evrakların gitmesi ya da eğitimler, yönetim kademesinin hastanedeki çalışmalara katılması, izlemesi ne kadar zor düşünün. Yani hani kampüs çok büyük Ege Üniversitesi Hastanesi. Batı'da bildiğim kadarıyla daha çok butik hastaneler var. Bizde ise hastaneler çok büyük. Şehir hastanesinde de böyle bir sorun olabilir. Yani yönetimle ilgili bir sorun. Çünkü çok büyük olacak. O yüzden tabii ki hastalar için mutlaka akülü araçlar olacaktır. Mesela örneğin Suat Seren Göğüs Hastanesi'nde çok güzel bir uygulama vardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Elektrikli akülü araçlarla yaşlı hastalarımızı ya da polikliniğe gelen hastalarımız taşınıyordu. Mutlaka şehir hastanesinde de böyle bir hizmet olacaktır ama yönetim açısından büyük bir sorun. Bunu eklemiş olalım. Evet, şehir hastanesi tabii ki tüm İzmir'e, bölgeye hayırlı olsun ama lastikli araçlarla şu an ulaşmak imkansız. Bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Bölge adına, İzmirliler adına en kısa zamanda yetkililerden bir açıklama bekliyoruz. Yani lütfen bu konularda şeffaf olalım. Biz kamuoyu arasında sadece bir köprüyüz. Ben bunu Erkan Doğan, sağlık muhabiriyim. Kendi adıma sormuyorum, vatandaş adına soruyorum. Sağlık Bakanlığı, İzmir Sağlık Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi, Bayraklı Belediyesi lütfen bir açıklama yapsın. Ortakta bir açıklama yaparsınız. Çok seviniriz bir basın toplantısı. İzmirlileri bu konuda lütfen bilgilendirin. Hastaneye giderken çile çekmeyelim. Çünkü hastalık zaten hem beden hem psikolojik açıdan insanı yoran bir durum. Hastaneye giderken insanlarımız çile çekmesin. Sağlıklı günler diyorum. Başka bir konuda görüşmek üzere. Eğer videolarımızın devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin.